Bugünlere kolay gelinmedi. Biliyoruz. Güçlüklerden yılmadık. Zorluklardan kaçmadık. Tarihimizden aldığımız ilhamla bayrağımızı daha yukarıya taşımak için çok çalıştık. Daha güçlü bir Türkiye için her bir üretim hattı geleceğin temellerini attı. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Geleceğin kapılarını tek tek açıyoruz. Biz sanayicimizin saygınlığını artırmak için daha çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Çeyrek asırlık tecrübemize bugün tarifsiz duygular eşlik ediyor. Biz bu büyük mirası taşıyor olmaktan gurur duyuyoruz. Durmadan, yorulmadan, yılmadan çalışmaya devam edeceğimize söz veriyoruz. Türkiye yüzyılında tüm kapılarımız umuda, sağlığa, başarıya ve barışa açılsın. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.